Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Akrep Burcu ayına doğanlar için, yükselen akrepler için tarot açılım yapıyorum. Konumuz sekiz Nisan'da gerçekleşecek olan güneş tutulması. Bu güneş tutulması Akrep Burcu nasıl etkileyecek? Hayatınızda neler değişecek ve neler dikkat etmelisiniz? Evet, başlıyorum. Etkinden baş, e, bu güneş tutulması e, Akrep Burcu nasıl bir etki yaratacak? E, ilgili bir ilk başta bir açılım yapalım. Enerjinizi alalım. Akrep Burcu niyetim, yükselen Akrep Burcu niyetim, bütün aboneler ve izleyiciler şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Güneş tutulması sekiz Nisan Akrep Burcu nasıl etkileyecek? Evet, kupa üçlüsü. E burada gör, görüyorum bir önünüzde bir sekiz Nisan'dan sonra bir şey var. Bir e, kutlama olabilir ya da bir yere gideceksin. E, belki birileri için bir bayram olacak. Çünkü bir toplanma görüyorum. E, kalabalık görüyorum ve güzel bir kalabalık içindesiniz. Bu kalabalık belki sevdikleri, e, sevdiklerden beraber buluşacaksın. Sevdiği arkadaşlarla bir yerde buluşacaksın. Birileri için sekiz Nisan'dan sonra bir, e, bir şey kutlama var. Akrep Burcu. Belki bir düğüne gideceksin, bir davete gideceksin. Birileri için bu bir başarı, bir şey e, kutlayacaksınız. Bakalım şimdi. Evet, tılsım sekizlisi. Bakar mısınız? Ne, neyi kutluyorsunuz burada? Yeni bir iş. Bak, tılsım sekizlisi bu iş kartımız, finansal kartımız. Bu ne demek? Yakın zamanda bir yeni bir iş teklifi alabilirsiniz ya da çalışıyorsunuz, bir, bir pozisyon boşalabilir ve bu pozisyonu geçme ihtimaliniz olacak, fırsatınız olacak. Ee, belki birileri için burada bir, bir konuda yetenekleriniz var arkadaşlar, bir yetenekleriniz var ve bu yeteneklerinizi açmak için, bu yeteneklerinizi hayata dönüştürmek için bir fırsatınız olacak ve işi olanlar için, kendi işleriniz olan için güzel bir işler alacaksınız görüyorum. Güzel bir işler alacaksınız ve bu işi bu işini mesela ustaca, özenle yaparsınız. Gelecekte hem daha çok bu yaptığınız işini tanı, tanıtacak hem de daha çok tercih edilecek. Bak, çevrenizde daha çok tercih edilecek ve sonunda başa, yaptığınız iş başarılı başarılı bu işi gerçekleştireceksiniz ve hatta bir kutlama gerçekleşecek buradan dolayı. Birileri için bu bir eğitim görenler, görenler varsa bu üniversitede eğitim gördüğünüz kurumda bir kutlama bekleniyor size.
Özel hayatında burada bir söyleyeyim. Çevre içinde e, mesela arkadaş, e, özellikle bekar olanlar için Akrep Burcu, mesela arkadaşlar seni bir yeni bir kişiyle tanışacaklar. Arkadaş çevresinde içinde bir yeni bir tanıdık görünüyor senin için. İmparator kartı burada, evet, yeni bir düzen bazı Akrep Burcu için görünüyor. İmparator kartı bu bir otoriter bir kişiler gösterebilir. Otorite sahibi, güç sahibi kişiler. Ee, belki aramızda böyle bir Akrep Burcu varsa bir e, kariyerinizle ilgili önemli bir gelişme olacak. Ne, de, ne demek? Bir önemli bir pozisyonun sahibi e, sahibi olabilirsiniz. O pozisyonda hep saygı duyulacak size. Hem de hmm, birileri talimatları vereceksin, birileri yöneteceksin ve belki e, buradan sözünüz geçecek bir iş pozisyonu görünüyor. Bir yönetici olabilirsiniz. Otorite, bu iş sayesinde hep saygı hem de otorite kazanacaksınız. Bak görüyorum. Birileri için burada bir teklif olabilir. Bir e, otorite, bir şef, patr patronunuzu, müdürünüze bir yeni bir iş teklifinize teklif edebilir. Yeni bir görevinize verebilir. Ee, ve bu iş başarılı bir şekilde tamam. Bak, bu iş özenleme, özenmeye çalışın bak. Bu, bu iş içinde bütün kendi, bu görev içinde kendinize yetenekleri, bütün bütün e, becerinize göstermeye çalışın. Çünkü bu da size bir başarı getirecek. Unutmayın ki ne kadar iyi yaparsınız o kadar başarı alacaksınız, o kadar tanıyacaksınız. İmparator kartı ayrıca planlı bir programlı hareket etmeniz gerekiyor Akrep Burcu. Bir iş planı hazırlamalısınız ve bu plana göre hareket etmelisiniz. Çünkü İmparator kartı bazı Akrep Burcu, neden bu kart çıkıyor burada? Bazı Akrep Burcu'dan anladığım kadar bir plansız, programsız hareket ediyorsunuz. Ve biraz işlerinize, kartlar sizden neler istiyorlar, biraz işinize özenli yapmanız gerekiyor. Biraz bir şeyi planla, plana göre hareket etmeniz gerekiyor. Anca öyle başarılı olacaksınız. Demek ki bir şey kartları, bu çünkü kartlarımız daha çok eksikleri görür. Eksikleri gördüğü yerde size nasıl davranma, nasıl hareket etmenize e, tavsiye eder. Bunu hiçbir zaman unutmayın. İmparator kartı dediğim gibi bir tanıdık çıkabilir. Size yeni bir tanıdık ama güçlü bir kişiye. Ama bu güçlü bir kişi öyle söyleyeyim. Evet, eğlenebilirsiniz. Özel hayatınızda kişi herhalde eğlenme, e, el, ona eğlenceli bir saat geçirebilirsiniz. Ama bu kişinin her zaman önünde iş, kariyer, ilişki e, arka planı, planında.
Evet, bu kartımız bakar mısınız? Evet, burada bir e, şöhret görünüyor iş konusunda. Şöhret, tanıma, keyif alacaksınız, yeni işler yapacaksınız. Bu işlerde büyük şöhret kazanabilirsiniz. Ama arkadaşlar, aması var. Çünkü bu kartlara diyor ki aşırı şeylerden kaçarsınız, aşırı övünürsünüz, aşırı ne bileyim, aşırı bazı otorite baskıyı uygularsınız. Bu ne demek? Bu uzun sürmeyecek. Elinde aldığınız bak bir şey, elinizde bir e, otorite varsa, elinizde bir şey kontrolünüz varsa bunu suistimal etmeyin. Çünkü bunu suistimal ettiğiniz takdirde her şey suya düşebilir. Onun için bak unutmayın ki ayrıca dediğim gibi bak elinde güç ediyorsunuz bak. Elinizde gücün geçiyor ve bu gücünüzü sakın bak yasak şey, yasal olmayan şeylerde kullanmayın. Özellikle dediğim gibi manipülasyonlara manipülasyonlara dikkat edin bu arası. Evet kart, arkadaş, bu kartımız bir kaos. Onun için kartlarımız neler söylüyor? E, mutlaka bak bu imparator gibi olmalısınız. Bütün planlı, programlı, disiplinli olmalısınız. Çünkü başka türlü bir e, türlü her şey kaos olabilir. Bak e, e, güneş en tutulması buradan bir işlerinize, ev, herhangi alanda bir kaos olabilir. Onun için bunu mutlaka bir şey yapacaksınız. Bunu planlı, programlı olmalı. Rastgele bir şey yapmalısınız. Ayrıca birinde talimat alıyorsunuz arkadaşlar. Mesela bir iş çalışıyorsunuz. Müdür demek ki bir üstüne bir yönetici var ve bu çok manipüle eden bir yönetici olacak. Yöneticinizle ilgili bir sıkıntınız olabilir. Bu müdürünüze, patronunuza. Onun için bu süreçte yaptığınız işini hem özenle yapın hem de daha çok özen gösterin. Çünkü bu imparator kartı bu kişi bir konuda biraz size manipüle edebilir. Mesela bir, bir yerde hata bulabilir. Bunda bir sorun yaratabilir. Bak bir kişi her, her şeyde bir hata arayabilir. Ee, ve ayrıca bir talimatlara uyuyorsun, bir talimatlara göre çalışıyorsa mutlaka talimatlara uymanız gerekiyor. Emirlere uymanız gerekiyor. Çünkü burada bir şey olabilir, bir şey kaos sebebi olabilir ve asla sakın söylüyorum, yasa dışı işlerinizi yapmayın. Çünkü sonra bak ceza olabilir. Sonra bak baştan iyi gelebilir. Bak yaşa, yasa dışı bir şey yaptığınız zaman başta sizi yükseltir, yükseltir arkadaşlar. Yükseltir ama uzun sürmeyecek bu yükseliş. Çünkü bu kart her zaman diyor ateşte, oyn ateşte oynuyorsun, ateşle yanacaksın. Bunu unutmayın. Ee, Evet, bak söylediğim gibi kılıç dörtlüsü. Ayrıca bak sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Sağlığınıza özellikle bir kötü alışkanlığınız varsa arkadaşlar. Kötü alışkanlığınız varsa bunlar e, çok fazla bu, bu kötü alışkanlığı tekrar suistimal etmeniz gerekiyor. Biraz bu kötü alışkanlığı azaltmanız gerekiyor. Çünkü e, sağlığınıza bir kötü etki olabilir. Mesela bu arada sekiz Nisan'dan sonra çok yemeye, çok içmemeye, çok iç, e, çalışmayın. Bu da çünkü sağlığınıza e, olumsuz bir etki atabilir, bir e, küçük bir sıkıntılı, sıkıntılı olabilir. Yani burada artık bak e, ayrıca dediğim gibi bir kötü alışkanlığınız varsa bunu artık bu kötü alışkanlık hayatınıza kaos yaratıyorsa artık ne demek bir tedavi, bir tedavi başlatmalısınız. Evet, özel hayatında burada birkaç söyleyebilirim ama bu kartla çok şey olumlu konuşmuyor, bir e, kriz olabilir. Özel hayatınızda biraz yapıcı olmaya çalışın, biraz şeyler zamana bırakın. Evet. Ay kartı. Ay kartı bak anladığım kadar bu bilinçaltı, bu güneş tutulması biraz Akrep Burcu olumsuz etkileyecek. Mesela bir korkular var. Anladığım kadar bir korkularınız var. Korkular olacak ve bu korkular, bu korkularla yüzleşmeniz gerekiyor. Neyle korkuyorsunuz? Bu korkular üzerine gitmeniz gerekiyor. Bu ay kartı anca öyle çıkarsın. Bu karmaşa içi, kargaşa içinde anca öyle çıkarsınız. Bu korkularda yüzleştiğiniz zaman. Çünkü bu korkular seni ilerletemiyor. Bak seni hayatına krize sokuyor bu korkular. İlerletemiyorsun bir türlü. Bir stres, bir korkular, bu korkular, bir endişeler stres sebebi oluyor. Bu da stres sebebi seni belki bu yanlış davranışlarda bulunabilirsiniz. Bak öfke, bu bakar mısın? Kart öfke de olabilir. Hırs olabilir. Dediğim gibi ayrıca çok fazla bazı şeylerde hırslanmamanız gerekiyor. Çünkü hırs bir strese dönüşebilir. Bu da biraz um, olumsuz, sağlığınızı olumsuz etkileyebilir. Evet, şimdi böyle bir etki biraz sağlığınıza kötü alışkanlığınız varsa mutlaka anladığım kadar bunlardan kurtulmak zor oluyorsunuz. Bak bir kötü alışkanlığınız var. Biliyorsunuz sana zarar veriyor. Ama bunu da kurtulmak, kurtul, nasıl kurtulacağını bilmiyorsun. Kurtulmak istiyorsun ama bir anda da korkuyorsun. Çünkü biliyorsun, biliyorsun psikoloji boş, boşluğa düşeceksin.
Ve belki sana bak yardım edecek olan kişiyi bak sana sana burada yardım edecek olan kişiler görüyorum. Güçlü kişiler, bir imparator, belki baba. Burada imparator baba olabilir. Seni bu konuda yardım edebilir. Ee, bilmiyorum başka kim seni otorite olan insanlar var. Orta insanlar sana, güçlü insanlar bu konuda yardım yardım olabilir, yardım edebilir sana. Kendi kurtulamıyorsun, kendi çıkamıyorsun bu durumda. Bakalım şimdi Akrep Burcu hayatınızda neler değişecek? Evet, kupa sekizlisi hayatında bir şey değişecek bak. Değiş, değişim zamanı geldi. Bak ne, ne değişecek burada? Bir şeyi de zorda, zorunda, zorunda değiştirmek zorundasın. Mesela bir iş var. Bir şey, bu iş bitmiş artık. Biliyorsun bitti artık ama bu yeni iş bırakmak istemiyorsun. Korkular var. Evet, yeni iş var, yeni pozisyon var ama bu işi demek ki geçmişinde çok sevmişsin bir işi ama sana şimdi bile fayda getirmese yine de onu sürdürmeye çalışıyorsun. Ama artık mecbur bir iş değiştirmeye mecbursunuz. Yeni bir pozisyon görünüyor. Bir ne, ne, bu ilişki olabilir arkadaşlar. Bir ilişki, evet, geçmişinde geçmişinde bu ilişki büyük bir aşkta başlayan romantik bir ilişkiydi ama şu an ama şu an sana artık toksik bir ilişki bak. Toksik ilişki ilerlemiyorsun. Kurtulma, kurtulamıyorsun çünkü kurtulmaya korkuyorsun. Ama kartlarımız diyor ki bunu değiştirmek zorundasınız ve değişimi mecbur bırakmak zorundasınız. Birileri için bir yol görünüyor. Belki bir nasıl bir değişim olacak? Birileri yurt dışına gitmeye düşünüyorsa diş dolayı bak işinize yurt dışına çıkabilir, bir yurt dışına çalışmaya gidebilirsiniz ve buna arkasında arkanda sevdiklerini bırakıyorsunuz. Bundan dolayı biraz zor geliyor size anladığım kadar. Zorlanıyorsunuz. Evet, çünkü bir korkularınız var. Neden? Çünkü aileyi arkanda bırakıyorsun. Belki bundan dolayı bir endişeleriniz olabilir. Ama gitmeniz gerekiyor. Çalışmanız lazım. Paranız ihtiyacı var. Ama bir mecburiyet, bir gidiş ama bu gidiş bak evet pişman olmayacaksınız gibi kartlar söylüyor. Yeni bir şey keşfedeceksin. Yeni imkanları keşfedeceksin onun sayesinde. Evet, Kılıç Şövalyesi. Evet, bir şeyde kurtulmak, bir şeyde ayrılmak biraz cesaret lazım. Biraz hızlı davranmanız lazım. Kılıç Şövalyesi.
Asa ikilisi. Bir karar vermeye gerekiyor. Bu karar geleceğine ilgili, geleceğe planlara ilgili, geleceğe şey ilgili. Bir, bir yere yolun var. Evet, bir yolu görünüyor senin için. Hem de belki iki tane bir yol var. Belki bekleme bir, bir yol bildiğiniz yol olabilir. Başka bir yol beklemediğiniz bir yola gitmeniz gerekir. Ama güneş bak her şey yolunda olacak. Bu korkma bak ki bir karar vermeye korkma. İlerlemekten korkma. Evet. Cesaretli ol. Cesaret göster. Bir karar ver bak. Bir karar ver. Soğukkanlı biraz. Burada soğukkanlı bak bir şeyde kurtulmak için biraz soğukkanlı davranmak gerekiyor. Ve sonunda güneş. Sonunda güneş bak her şeyi e, mutlu olacaksın. Rahatlayacaksın. Bak bir şeyi de e, değiştirdiğinden sonra. Mutluluk. Güzel bir değişimler bekleniyor size. Bak güneş gördüğü zaman ben çok rahatlıyorum arkadaşlar. Siz de inşallah öyle rahatlarsınız. Çünkü bak geleceğinde planlara ilgili, geleceğe ilgili planlarınız varsa güzel olumlu değişiklik yaşayacaksınız. Bu planları rahat, sıkıntısız uygulayabileceksiniz. Güneş bize bunu söylüyor. Ve çok mutlu bir haberler alacaksınız. Mutlulukta uçacaksınız. Burada bir sürü bir haber var. Birileri için para konusunda, finansal konularda bir iyi bir gelişme olacak, değişim olacak. Ne? E, bildiğiniz bilmediğiniz kaynaklarda bir sürü para gelecek. Böyle para, e, para bolluk bereketi görünüyor sizin için. E, sağlık için, sağlık için de dedim, bir şeyde kurtulmaya karar verdiniz. Bak biraz zorlanacaksınız. Ama sonra bak büyük bir rahatlama olacak. Onun için dediğim gibi bir şeyde sağlıksız olanlar, sağlıksız ilişkilerde, sağlıksız e, alışkanlıklarda kurtulursa fayda olacak. Evet, kupa yedilisi. Kupa yedilisi bak bu da e, ne diyor? E, hayale bak. Hayalinizle ilgili bir, ha, şu an hayal ettiğiniz şeyler varsa bu hayalinizle ilgili olumlu bir değişiklik yaşayacaksınız. Bu hayalinizi gerçekleştirebileceğinizi görünüyor. Ve kupa yedilisi bak burada bir sana burada yine bir sürü fırsatlar önünde açılıyor. Bak, yolu açılıyor. Özellikle pozitif o düşünmeye çalışın. Pozitif olmaya e, çalışın. Ve bu da e, bu pozitiflik sayesinde önünüze bir sürü güzel fırsatlar çekeceksiniz. Evet, böyle bir değişimle. Şimdi bakalım neler dikkat etmeniz gerekiyor. Ama güzel bak genelinde e, rahatlayacaksın. O zaman değişimle korkma. Biraz e, evet biraz sert karar vermeye gerekir. Ama her şey yoluna, zamanda her şey yoluna gelecek.
Akrep burcu neler dikkat ediyoruz? Evet, Tılsım Prensi. Para ilgili dikkat ediyoruz. Para ne demek? Bak bu kartımız diyor ki evet belki geri, dediğim gibi buradan bir sürü gelecek sana görüyorum. Bildiğiniz bilmediğiniz bir kaynaklardan bir para gelecek. Bak para olumlu bir etkiler yaratacak üzerinde, bir sürü iş yapabileceksin. Ee, dediğim gibi kariyerine yükseltebileceksin. Saygı, e, kendi işi özel business'la uğraşıyorsan güzel bir müşteriler, yeni bir güzel bir e, siparişler alacaksın. Ve bu aldığı bu parayı e, harcamaktan dikkat et. Bak çok fazla hırslanma ve çok fazla bak ha, e, buradan bak cezbecili fırsatlar olabilir mesela. Bir arkadaşlar seni bir yerde davet edebilir. Ve burada yiyeceğini, içeceğini çok fazla para harcamaya çalışma. Bir kumara harcama, e, kumara ne bileyim başka bir şans oyunlara büyük yatırımlar yapma. Paraya dikkat et. Öyle. Evet, güneş kartı. Evet, finansal durumunuza dikkat edin arkadaşlar. Bak çok güneş tekrar kartımız diyor. Ee, bir, anladığım kadar bir şey mutlu olacaksınız bak Akrep Burcu. Burada bir yükseliş görünüyor sizin için ve buna çok fazla övünmeyin. Buna dikkat edin. Çünkü uzun sürmeyebilir. Çok fazla övün, övündüğünüz takdirde birileri bu zoruna gelebilir, bilmiyorum. Size bir, bir tuzak kurabilir. Evet bak aynı şey çıktı. Kupa sekizlisi. Burada bir yol görünüyor senin için bak. Gideceği yola dikkat et. Gideceğin yola bak burada çok fazla çevreye dikkat et. Ve dediğim gibi bu bir şeye kurtulmak gerekiyorsa, bir şey bıra arkada bırakmak gerekiyorsa bunu bırakmak gerekiyor bak. Öyle söyleyeyim size. Bak bu bir fırsat. Bak güneş her zaman bir şans, bir fırsat vereyim. Ve böyle bir fırsatlar kaçırma diyor çünkü. Mesela bir yurt dışına bir işinize, yurt dışına bir müşteri alabilirsiniz. Bir yurt dışına bir büyük bir firmalarda, bak büyük bir firmalara anlaşmalar yapabilirsiniz. Yine de bu bu neler dikkat edeceksin? Yapacağınız anlaşmaları bu firmalarda, bu firmalar yasa dışı şey olmasın. Bir şey yasa dışı olmasın. Yasada, yasa dışı şeylerden dikkat et. Mesela yurt dışına gideceksin, bunu vize olsun, pasaportlu olsun, her şey belgeleri tam olsun. Bunu dikkat et.
O zaman bak aydınlık, o zaman mutluluk olacak. Bir şey eksik olmazsa. Ya, e, mesela yasa dışı nasıl olabilir? Yurt dışına yasa dışı gitmeye çalışırsın. Bu da yok, bu da biraz sıkıntı verecek sana görünüyor. Bir e, sorunlar çıkabilir. Tam dediğim gibi İmparator kartı. Bunu nasıl ol? Her şey tamam olsun ve talimatlara göre, bu kanunlara göre hareket et diyor. Kanunlara göre hareket et. O zaman sorun olmayacak. Evet, öyle bir açılımımız. Akrep Burcu, bugün de açılımımızı sonlandırıyorum. İnşallah dediğim gibi her şeyiniz güzel olur, her şey aydınlık olur. Sizden rica video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kal.